Burada sadece şu büyük kalaslar haricinde her şeyi emek emek kendim yaptım. Bunları bile buralara ben taşıdım. Ben taşıdım. Lastikleri ben taşıdım. Çimentoyu ben kardım. Bunu buraya koymayı bile ben akıl ettim. Sallanmasın. Ama işte brandayla örttüm. Üstüne lastikler koydum. Onları birbirine ördüm, ettim. Böldüm, bölmeler yaptım. Çözdüm, olmadı. Dışarı aldım yemlikleri, olmadı. İçeri aldım, yine olmadı. Ya aslında oldu, olurdu. Yani deniyorduk. Yani baksana her yer mera, böyle bir yer nerede bulacaksın falan ama işte burada yaşamak lazım abi. Yani hayvanının dibinde yaşayamadıktan sonra ona işte gelip işte üç saat, beş saat, altı saat neyse etmez. Hayvancılık böyle bir şey değil ki. Hayvancılık böyle bir şey değil. yedi yirmi dördün hakkını vermen lazım. yedi yirmi dördün tamamen hayvana, hayvana adanmış olması gerekiyor. Çünkü o sana burayı yiyerek düşürdüler mesela. Toprak yiyor hayvan. Yani önüne yem koyuyorsun ama o tuz koyuyorsun, bir şey kaya tuzu getiriyorsun, vitamin yok. Toprak yiyor. Bu demirlere kaşınıyor, bunları çıkartıyor falan yerinden. Söküyor, atıyor. Sen ne yaparsan yap, hiç fark etmiyor. Neyse, yarın bu buraları sökme, e, sökme çalışmalarına başlayacağım. Yani sadece şu ufak bir kısmı ayıracağım belki. O da bilmiyorum. Keyfim, keyfime bakar yani. Ha, evet, buradan bayağı bir kapalı alan çıkar bize. Bayağı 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 bir çıkar. Fazlalıkları bile saklarım ederim. Çünkü ileride portable, yani çadır gibi bunları sök. Bak buralara böyle kurdum ki istediğim zaman çıkartıp o borudan taşıyabileceğim şekilde. Oralara çimento döktüm ama kırarım onları da dedim. Yani e, hiç sorun değil. Galvaniz boru paslanmaz. Sondaj borusu bu. Boru değil yani.
Şakamı da yapayım. Ha, kuş. Evet, kuş. Burada çok kuş var. Neyse. Yani işte emeğimize üzülüyoruz, acıyoruz ama denemekten vazgeçmiyoruz. Neden? Benim adım Cem, lakabım Keçi. Koyunlardan kurtulup keçi alacağım. Bundan sonra keçi bakacağım. Çünkü koyun bana göre bir hayvan değil. Ne o beni sevdi ne ben onu.